Epic TR'den herkese merhabalar, ben Alperen ve burada Epic TR.
Hep diyecek. Bak bak bıçağa bak bıçağa.
Epic! Ah! Oo! <laughs> Ha, Kaan sen miydin?
Alperen. Aynı yere gel Alperen.
Alperen.
Artı 18'in ama <laughs> oh lan! Artı 18'i vurdum beyler.
Aa, düştüm lan. <laughs>
Alperen aynı yere gelsene.
Oh!
Oo, bir kurşun iki adam.
Bir kurşun. Beyler, quickscope yapanın <laughs> ağzına yaparım.
Ben quick scope yapıyorum Allah.
Kasıyor mudur nedir bu ne ya?
Oğlum cıvıtacağız dedim, ben iyi oynuyorum lan.
<laughs> Aldık işte.
Bak. Lan. Kaan aynı takımda bir.
<laughs> Hard scope yapmaya başladı. Oğlum bu ne lan? <laughs> Ölüp duruyorum. Oyun bozuk bence. Bu nereden gidilecek burada?
Steam'e şikayet et. Ben aldım bu oyunu, hep ölüp duruyorum de.
<gasps>
Crack mi yapmadım falan de.
Ya! Ya!
Oha nasıl headshot attım lan orada? <laughs> Rastgele tarıyorum. Hadi be.
Tamam.
Lan Kaan. Bir yana başın bir yana oynuyor lan.
Gördüm lan kendim harbi.
Oo! <laughs> Hard scope'u koydum. Çocuklar, bunu izliyorsanız lütfen zihin ve ruhsal gelişiminiz için <laughs> şu andan itibaren videoyu kapatın. Bizi dava etmeyin lütfen, rica ediyoruz.
Evet.
<laughs>
Bak bak bıçak atacağım.
<laughs> Hadi lan bıçak atıyoruz.
Oo! Tek kurşun iki öldürme.
<laughs> Beyler bıçak atıyoruz hadi.
Ha.
Oha işlemiyor bıçak.
<laughs> Beyler ha attım.
Vallahi bıçak işlemiyor lan. Sniper server olduğu için mi acaba?
Galiba.
Yani mantıken düşünecek olursanız benim bedava zaten.
Bir yerde işliyordu, ne güzel yapıyorduk orada.
İşte tek kurşunla iki kişiyi aldım lan. What?
Biz de yaptık ya aynı şeyi. Niye şimdi bu kadar büyüttün olayı?
Çık lan ortaya. Ah!
Of! Kafamı adama.
Hay senin ya. Olmaz böyle şey. Evde mi?
Anladım.
Hard scope. I think hard scope is allowed on this server.
Şu sniper hiç oynayamıyorum ya.
Quick scoper sucks. Swako you stop wallhack. <laughs> Bak şimdi. 5 kişi birden bak don't hard scope falan diyorlar.
Siz yapıyorsunuz mu lan hard scope?
5 kişi birden hard scope yapıyorum diye bana küfredecek. <laughs>
<laughs> İyi ki son ya. Adam hard scope. <laughs> Ben de son kilo aldı diye sevindim lan adam için.
Aynı takıma geçelim, aynı yerde hard scope yapalım hadi.
Oh my god. <laughs>
Ulan yine mi ben farklı takımdayım?
Ya gerizekalı sasa geçti.
Sasa geçsene lan.
Ha ben gitmiştim, şimdi geldim.
Evet. Hard scope yaptım, şahitlerim var.
Oğuzhan sen bu silahlardan hangisini kullanıyorsun lan?
L118'i.
Bir de ona bakın.
Herif pusmuş. <laughs> Böyle kompostası yeriniz var mı daha önce?
Ne haber?
Ne gülüyorsun lan? Buna koy. Deneme ateşi yapıyorum.
Close range noob scope. Beyler niye biz böyleyiz? <laughs> Server'ın içine girdik.
Aa, o küfürleri falan şey yap Alperen. Tamam.
Ne?
Kes küfürleri.
Biplerim. Zaten bipten video kalmayacak da.
Hayır, yazdıklarımızı ya.
Ha. O çok beklersin.
Niye?
Oo, üçlü <laughs> close range noob scope. Oo. <laughs> Adam hala gözüyor.
Bıçak atılmıyor ya. Oo.
Adam aldı be.
Adam bir kurşunla iki kişi aldı.
<laughs> Artı 18 adam al bak. Hard scope yapma.
Adam Türk lan, gerizekalı. <laughs> Lan biz hiç hard scope yapıyoruz mu, yapmayın diye.
<laughs> Oğlum bak biz <laughs> hard scope yapıyoruz mu lan? İnsaf et lan. Vicdansız. Yeah. <laughs> Vay ne yapmış bak.
Oo, harbi güzel.
Lan bıçağın camlara da etkisi olmuyor. Kaçacaktım adamdan bıçak.
12 mi yaptı lan?
I wanna kidnap you. Beyler aile içi işte akraba evliliğinin böyle.
Shut the fuck up.
Fucking girl.
Lan.
You are a hobo, I think.
Learn to teach.
Alperen, shut the fuck up, you fucking cunt.
Guys, shut up. <laughs> Shut up.
<laughs>
Up. Up twice.
Vay. Çocuğu diyecektim Kaan'mış lan ben o.
Okay. Okay, sir.
Shut up, man.
Adam uçarak tuttu.
Please shut up. Shut up, I won't hear you. Shut up. Shut up.
Şiki şiki baba. <laughs> Adam sus lan. F is for friends who have together. Hard scope.
Fucking faggot.
Bullseye.
No. No. No.
Oğlum yeter, video YouTube kabul etmeyecek lan. <laughs>
Hala videoda mısın lan?
Evet.
Get a lot.
O kim lan?
Bak Türk sanırım.
Gentlemen, we are idiot.
Non scope'a bak yavrum benim.
Of akıyorum valla. Bu da hard scope yapıyor, 20'ye 10 yapmış.
O birinciyim.
Shut up, you fucking you.
I am a noob and I know it.
Aa tüm şeyler geldi.
I'm lagging.
Perkler.
<laughs>
No.
Bu götten. <laughs> Allah seni ne yapmasın. Don't shoot me.
Deutschland, ole, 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 ole. Scheiß Amerika, scheiß Amerika.
Oğlum bunlar İngilizce lan. Şey, İngilizler. Ne anlasınlar? Ateş etme diyor. Diririt diririt. Oh man. What did you do that?
Yeah, Deutschland, Deutschland, scheiß Amerika.
He me on the road. He then throw me out.
Fucking America, fucking America.
Marry with me. Bu namus meselesi oldu artık.
Oo.
<laughs> Canlı oyunda evlilik teklifi.
Oh camın içinde, arabanın camının içinden iki kişiyi aldım.
Fanteziye bak yavrum benim.
Not
Mother, father, brother, sister, uncle, aunt.
Shut up, you noob. You're guy. Shut up, man.
I will insert your my weapon.
Hey, Cockcrow, wie geht's dir?
Abi İngilizce'de güzel küfür edilmiyor lan.
Shut the fuck up!
Me up!
Shut the fuck up, you motherfucking nerd! Get alive, bitch!
Oha, beni geçmişler. Lan. <clears throat> Yeah.
Shut up, your mommy's guy and has a pet and she has a pet.
Fucked yeah twice.
Oh.
Ya bu ana bunu ya. Gerizekalı.
Uçarak vur.
Fucking guy, idiot. Fucking guy, idiot. German, for the win. Germany, for the win. America.
Oh yeah.
You fucking chicken. You fucking chicken.
<laughs> Aynı mapı açtılar ya.
Oha, hemen yüklendi olsun.
Kaan Sasa gir lan.
Sasa gir Kaan. No, no knife and HS diyor. Knife knife olarak okunmaz gerçi ama. Beyler gelin adam sıkıştıralım lan.
Hadi Sasa girdim. La Sasa girdim. Bu da Spetsnaz'a girmiş.
Oo, Specnaz'a girmişsin. Öküz.
Ben karşıda oynamak istedim daha öyle.
Tam. Kaan.
Hı.
Oğuz'la bir yerde buluşalım. Birisi gelsin bizi bulsun.
Hadi lan birbirimize ateş etmeyelim gelin.
<laughs> Lan git manyak.
Oğuz gel lan.
Hadi lan hadi.
Bir yerde.
Gelin o en oyunun en şey yeri var ya, tenha.
Neresi?
Aa dur, sen misin o?
Evet.
Dur. Bu kim? Ha benim. Ha gelin şuraya.
Ha tamam gel.
Şş.
Ne?
<laughs>
Gel.
Tamam gel.
Şuraya gelin şuraya. Şş, buraya buraya. Lan buraya.
Şurası.
Orada ateş ederler la.
Neyse şuraya geçelim.
Nerede? Oğuzhan nerede?
Gelin yan yana gelin.
Şurada lan.
Yan yana gel. Foto alayım bir geç. Geç yan yana.
Hadi şöyle koşarken millet bizi görsün.
Lan geç bir yan yana.
<laughs>
Lan yan yana. Ha duvara dayan duvara.
İşte <laughs> ne yapıyorsun lan sen? Senin o
Ya bir mermiyle ikiniz alacak.
Mother ya. Beyler mother dedim dedim inanmadınız, artı 18 mother çıktı. Sorry, I couldn't hear.
Yavaş ol, yavaş ol, ayı.
What did you say?
Bağırma lan. Bağırma lan.
Ne oluyor bu gerizekalı? Yazık doğuyor Kaan bana geliyor. <laughs>
<laughs> Adam içindeki bütün kinini kustu.
Lan yarram kes.
Çocuk.
Ya of.
Bunu deli.
<laughs>
Bunu yine iyi. Bu sefer birinci olacağım lan.
Bu sefer ben birinci olacağım. Sen kimsin? Göt. Ben burada adamlarla <laughs> konuşuyorum, bu adam geldi. Hop ya. Ha pardon.
Ya sikerim artık bak artık kapı yaptıysan döverim. Oha artık ya. Adam beklemiş, <laughs> beklemiş ben çıktım vurmuş. Aynı yere gel lan.
Geliyorum lan. Hadi bakalım. Bir şey mi olacak?
Hadi gelme top. Nereden geliyorum? Lan. Ya oğlum.
İkisi birlik olma. <laughs> İkinizi de aldım.
Bak ya arkamıza dönüktük. İnsan bir söyler değil mi?
Hem pusmuş hem hard.
<laughs> Hay. Gel lan aynı yere.
Evet.
<laughs> Hayvan herif.
Adam dürbünü açmış, dürbün açık yürüyor.
<laughs> Ben mi? Yok lan, o kadar değil. <laughs> Yavaş yürüyor. <laughs> Hızlı yürüsü öyle yapacağım.
<laughs> Oğlum ben vursam.
En son ben mi öldüm lan?
Hayır artı 18.
Ha.
Bak bak dürbün açık yürüyor.
La Ezi'ye bak.